Sevr Barış Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmi. Bu antlaşma İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında imzalanmıştır. Anlaşmaya göre İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalacak, ancak azınlıkların hakları gözetilmezse Türklerin elinden alınacaktır. Doğu Anadolu'nun altı ilinde Ermenistan Devleti kurulacaktır. Boğazlar bütün devletlerin gemilerine her zaman açık olacak ve içinde Türkiye'nin bulunmadığı bir komisyon tarafından yönetilecektir. Güneydoğu Anadolu'da sınırları daha sonra belirlenecek özerk bir Kürdistan Devleti kurulacaktır. İzmir dahil Ege bölgesinin büyük bölümü ve Doğu Trakya Yunanistan'a bırakılacaktır. Adana, Malatya, Sivas üçgeni arasında kalan topraklar Fransa'ya verilecektir. Fransa ayrıca Suriye'de manda yönetimi kuracaktır. Antalya, Konya ve on iki ada İtalya'ya bırakılacaktır. Arabistan ve Irak İngiliz mandası altına girecektir. Osmanlı ordusunun ağır silahı olmayacak, ordu elli bin yedi yüz kişiyi geçmeyecek, askerlik mecburi hizmet olmaktan çıkartılacaktır. Azınlıklar ise askerlik yapmayacak, vergi vermeyecek ve azınlıklara her zamankinden daha geniş ayrıcalıklar tanınacaktır. Osmanlı Devleti'nin bütün mali kaynakları İtilaf Devletleri'nin işgal giderlerine ve savaş tazminatına ayrılacak ve devletin maliyesi İtilaf Devletleri'nin atadığı bir komisyon tarafından yönetilecektir. Kapitülasyonlar yeniden düzenlenerek bütün devletlerin kapitülasyonlardan yararlanabilmesi sağlanacaktır. Şimdi arkadaşlar maddelere baktığımız zaman bu antlaşma ile bir kere Türk ulusunun yok edilmesine zemin hazırlanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi anlaşmayı tanımadığını ilgili devletlere bildirmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi on Ağustos bin dokuz yüz yirmide çıkardığı bir kanunla antlaşmayı imzalayan ve onaylayanların vatan haini ilan etmiştir. Yani bu anlaşmaya imza edenler vatan haini olarak nitelendirilmiştir. Antlaşma hükümleri Anadolu halkı tarafından öğrenildiğinde milli mücadeleye katılım hızlanmıştır. Antlaşma Osmanlı Mebusan Meclisi'nin onayından geçmediği için zaten hukuki olarak da geçersiz sayılır.